Herkese merhaba arkadaşlar. Ben CX Team'den Aydın. Bugün Clicker Heroes 8. mi 9. bölümüyle karşınızdayım. Pardon. Şimdi bakalım neler yapmışız, neler yapmamışız, neler yapamamışız. Onları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle her şeyden önce şu görev listesine bir bakalım ne olmuş. Bakın bu gelmiş bir yeni paralı askerimiz ve burada. Yerine ne yapmıştık? %50 rastgele beceri aktivasyonu şansı. Bundan oldu? Hiçbir şey yok. Kötü ya. Buradan para gelmişti. Bu canlandırmaya daha yakıta ihtiyacım var diyor. Hayır. O zaman ölsün abi. Gömelim. Gömülsün yani. Terbiyesiz. Neden ölüyorsun? Şimdi gelelim 4 saatte %50 yadigar şansı. Bence güzel ya, %50 yadigar. Yakut istemiyorum ya. Yakut'a gerek yok. Bu bir yeni paralı askere gitsin. Şimdi %25 4 saatte. Orası %50 verirken sen nasıl %? Neyse. 24 saatte bir yadigar daha veriyor. Garanti. Garantileri severim de ölebilme ihtimalleri var acı. Sıkıntı oluyor. Aktivasyonu. O güzel. Bu da güzel. Yalnız bunlar ölürlerse sıkıntı oluyor. Arkadaşlar ben bu Power Blob'u araştırdım bayağı. Gördüğünüz gibi 3000'lere kadar tıklama yaptım. Fakat bir şeye ulaşamadım. Yani bazen böyle tıkladığın zaman seriye bağlıyor. Daha çok, daha hızlı vurma yapıyor. Ama benim bir anladığım bir şey var arkadaşlar. Daha doğrusu okudum anladığım kadarıyla. Burada bize verilen bir sayı var. Tamam mı? Sürekli tıklamamızla o sayıya ulaştığımız zaman bize bir hediye veriyor. Bakın ne diyor? Click on the power block. Yani diyor ki bu sayıya ulaştığınız zaman, yani ulaştığınız zaman değil, bu sayıyı yakaladığınız zaman yani bize bir hediye verecek ama hediyenin ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer taraflara. Klan işine hala bakmadım. Bakacağım. Bir saniye. Pardon arkadaşlar, telefon geldi. Devam edeyim. Şimdi arkadaşlar buraya bakalım. Sanırsam bu arkadaşlar şu göreve gönderdiğimiz yadigar olayı var ya. Yadigar geldiği zaman yadigarları buraya koyuyoruz. Buradan da bir özellik geliyor. Yükseltmek için oradalardaki buradaki tüm yadigarları kullanmak gerekecekmiş. Şimdi hepsi yok. Zaten bu neydi bunun adı?
Her neyse onu da unuttum. Onu da yükselteceğiz sonra. Şimdi arkadaşlar %22 başarımla şimdi devam edelim. Benim diğer videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Yeni izleyen arkadaşlar için tekrar belirteyim. Bakın şu an saniye düşük. Yani yavaş ilerliyor. Ben bunu aldığım zaman uçacak. Gördüğünüz gibi. Şunu da alalım. Şimdi 65'i ben tıksız geçebilirim ama yine de tıklayacağım. Kolumu yormaya da bilirim. O geçe dursun. Şimdi arkadaşlar benim sıradaki işlemim şu oluyor genellikle. Bunları yükseltiyorum. Bunların hepsini yükselttikten sonra diye. Şimdi diğer özellik hangisinde açılıyormuş acaba? Bosslardan ise. Ha pardon. Kral Midas. Bunda açılacakmış. Kral Midas da açılacak. O zaman hemen açalım. Çünkü diğer boss'u geçmemize yardımcı olacak. Daha var. Zaten Kral Midas altın fazla veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulunan altınları arttırıyor. O yüzden bu güzel bir karakter. Hemen bunu açalım. Hadi be, yüzde kaldı. Neyse, önemli değil. Arttıracağız nasıl olsa. Şunu da arttıralım. Bu 75 olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi benim hedefim 80'i geçmek şu an. Geçeceğim yani bu videoda. Geçebilirim diye tahmin ediyorum. Çünkü 4 özellik açıldı. Keşke şu 5.'yi de açabilseydim. Garanti geçebilme imkanım vardı ya. Şimdi bakın bir canavardan çok az altın geliyor. Yani az, az değil, güzel altın geliyor ama bize yetmeyecek altın geliyor. Önemli değil. Bunun neydi açılmış? Abaddon. Bunda diğeri canavar Lord. Yani bunlaymış arkadaşlar. Bu ikisini gördük yani diğer açılacak skill'lerde. Diğerleri artık ileriki seviyelerde, ileriki zamanlarda görebiliriz. Şöyle bir gezinti yapalım. Tamam, şimdi yapmayacağını biliyoruz zaten. Az da biz şuraya tıklayalım. Pardon, biraz bazen dalıyoruz.
<clears throat> Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Zaten bu oyunun tıklama üzerine olduğunu biliyorsunuz. Bu seriyi de ileriki zamanlarda ne olacak onları göstermek için çekiyorum. İlla ki çeken vardır ama biz de çekelim yani, ne olmuş? Hadi bakalım yapıştır. Müziklerini. Oyunun müziği yani ne kadar güzel olursa olsun oyun müziklerini hiç sevmiyorum ya. Bir kere bir oyunda müzik sevmiştim. Yani o da online MMORPG oyunlarından, evet. Büyük bir araziye çıktığımızda güzel bir müzik çalıyordu. Çince mi artık Japonca mıydı? Aşırı güzeldi. İnsana huzur veriyordu. Onun haricinde daha müzik sevemedim. Müziklerini sevmiyorum oyunların. Şöyle geçelim. Şimdi acaba 4. 70. canavarı geçebileceğim mi? Ben az önce 80 demiştim sanırsam, pardon. Kafa karıştı iyice ya. O kadar canavar kestik. Bir seviye atlatabildik arkadaşlar. Neyse, o da güzel. Shop'ta herhangi bir şey değişiklik var mı? Shop. Shop, shop, shop. <laughs> Şimdi 69'da denedikten sonra 70'i deneyelim. Sonra videomuzu burada sona erdirelim. Ben bir de şöyle bir şey yapıyordum arkadaşlar. Bunu unutmuşum. Bunları 10. seviyede tutuyorum. Biraz daha fazla yardımcı oluyor bana. Arkadaşlar ben bazı yorumlarda okudum. Bu oyun niye var? Ne için var? Ya bu oyun telefondan da oynanabiliyor. Yani şöyle bir şey var. Film izliyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz veya yapacak eliniz boş durmuyor. Yapacak bir şey bulamıyorsunuz veya tırnağınızı yiyorsunuz veya elinizle rahat durmuyor, bir şeyler yapıyorsunuz. Alıyorsunuz elinize bunu, tıklıyorsunuz abi. Böyle saçmalık yani. Böyle bir değişik. Ama ilk zamanlarda böyle ha şunu da alayım, ha bunu da alayım derken bayağı bir götürüyor sizi. Ama ondan sonra artık devam eder misiniz, etmez misiniz bilmem. Manyağı da var bu oyunun çok.
Neyse abi biz kendi işimize bakalım. Geldik 70'e. Evet abi. Şimdi yapıştır bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, tamamen elim serbestte bıraktım. İçecek mi hemen tartalım. Hatta iki de ben tıklayayım ya. Bu iş böyle olmayacak. 15 saniyede yarıyı geçemedik. Bence geçemeyeceğiz gibi ya. Çok az bir saniye ile geçemeyeceğiz. Evet, geçemeyeceğiz. 4, 3, 2, 1 ve geçemedik. Hadi be, çok az kalmıştı oysa ki. Kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Bir sonraki videoda geçmek üzere. Geçeriz inşallah yani bir sonraki videoda. Bu videomuzu burada sona erdirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.